Aşağıdaki şekilde farklı renklerle gösterilen bölmelerin her birine kök 2 ile çarpımının sonucu bir doğal sayı eşit olan farklı birer kareköklü ifade yazılmış. Yeşil renkli bölme yazılan kareköklü ifade diğer bölmelere yazılan kareköklü ifadelerin toplamına eşitmiş. Bu bölmelere yazılan sayıların çarpımının sonucu da 144. Bu 4 bölgeyi çarpınca da 144 olmuş. Kırmızı renkli bölme yazılan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi isim verelim. Bir kere kök 2 ile çarpınca bir doğal sayı oluyorsa benim yazdığım şey kök 2'li bir şey atıyorum. 3 kök 2, 5 kök 2 hepsinde kök 2 barındıracak. Dedim ki A kök 2 olsun, B kök 2, buraya da C kök 2 dedim. Hepsini çarpınca doğal sayı oldu. Bu durumda da yeşilimiz A artı B artı C kök 2 olmuş oldu. Şimdi bunların hepsini çarptığımızı düşünelim. A kök 2, B kök 2, C kök 2, bir de A artı B artı C kök 2. Bakın çarpmanın değişme özelliği var. Kök 2 ve kök 2 2 yaptı. Kök 2 ve kök 2 2 yaptı. 2 kere 2'den 4. Yani 4 çarpı A çarpı B çarpı C, bir de bunların toplamlarının çarpımı eşittir 144 oluyormuş. 4 ile sadeleştirirsem A çarpı B çarpı C, bir de bunun toplamlarıyla çarpımları 144 bölü 4'ten 36. Şimdi 36'yı şöyle parçalayalım. 36 9 çarpı 4 yani 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2 desek. Toplamlarını şuraya yapsak 6 desek artı B artı C. 2 ve 3 bunları da şöyle 1, 2, 3 şeklinde yazarsam bakınız 1 çarpı 2 çarpı 3 6, 6 çarpı 6 36. İşte oldu. Toplamları da 1 artı 2 artı 3 o da 6'yı veriyor. Mükemmel. Tabi bunların hepsinin önünde kök 2 var. O zaman benim birisi 1 kök 2, 2 kök 2 ya da 3 kök 2 olabilir. Buradaki A, B, C sayıları. 1 kök 2 dediğimiz zaten kök 2. 2 kök 2 içeri atarsam kök 8 demek. Diğeri de içeri atarsam kök 18 demek. Olabilecek sayılarımız bunlar. Şıklarda bakıyorum. Sadece kök 8 mevcut. A şıkkı cevabımız.